İyi be, sen mideni kopar, o da gözünü çıkarsın haram görmemek için, o da kulağına alçı döksün kötü söz duymamak için. Melekler ordusu mu bari? O zaman melek yaratırdı Allah. Melekleri öyle yarattı zaten. Meleklerde cinsellik yok, şehvet yok, mide yok, damar yok, kan yok. Melek. Ama meleklere cennet vaadi de yok. Yok. Ne yap? Niye cennete girsin ki melek? Onu barut fıçısı haline getiren şehvetine rağmen mi melek 10 senedir iyi mümin olarak yaşıyor? Hayır. Melek arşın gölgesine davet edilmez hiçbir zaman. Neden? Çünkü ağaç gölgesinde haram oturumlardan vazgeçip yanlış işler yapmak esnasında Allah'tan korkup Allah'ın helalleriyle yaşayanlar, yani şehvetlerini zapt edebilenler, kendisini dizginlemeyi becerebilenler, hiçbir gölgenin bulunmadığı günde arşın gölgesinin misafiri olmayı hak ederler. Melekler değil. Melek işi değil o iş. Bunun için Ebu Bekir, binlerce put şehvetinin arasından, aile ve çevre baskısından sıyrılıp, Muhammed'den başkasını tanımam dediği için, hiçbir meleğin peşinden gidemeyeceği bir adam oldu. Şehvetleri dizginlemektir zaten kulluğun gereği. Bu sahabi yanlış anlamış. Et yeme, nar suyu içme, mandalina da yeme, su da içme, kurursun, kuru kemikten de kimseye bir zarar olmaz zaten ama mümin olarak da ölemezsin o zaman.